Skorer Fanatik ortak yayınına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Spor bilgi yarışması her hafta olduğu gibi hocam o kadar da değil sizlerle birlikte. Bu hafta Skorer'den Tuncay Hoş ve Buğra Kolağasiğil yarışıyor. Fanatik'te Atalay Özçelikli ile Ethem Sündük yarışıyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selamlar, hoş bulduk.
Evet, son durum bu arada Fanatik 2, Skorer 1. Bakalım bu hafta Skorer eşitleyebilecek mi durumu diyelim. Hocam o kadar değil başlıyor.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Herkes hata yapıyor. Herkes hata yapıyor hocam.
İlk sorunuz geliyor hazırsanız. Çok basit bir soru.
Evet.
İki tarafın da bileceğini düşünüyorum. Teknik direktörlük kariyerinde çalıştırdığı tüm takımlarda Kadıköy'de hiç Süper Lig maçı kaybetmemiş teknik adam kimdir? Buyurun, süreniz başladı. Süreniz azalıyor. Süre bitti, bırakalım. Açalım cevaplarımızı.
Fatih Tekke.
Skorer'den Fatih Tekke cevabı geldi. Fanatik'ten Fatih Tekke cevabı geldi. Kadıköy'de oynanan son Alanyaspor karşılaşması 2-2 kalmıştı. Cevaplar doğru. Kadıköy'de hiç maç kaybetmemiş.
Bir bilgi daha verelim. 3'te 3 hatta yani. 3 maça çıktı, 3'ünü de kaybetmedim.
Evet.
Bu kadar da bilgiliyiz Fanatik ekibi olarak.
Teşekkürler. <laughs> Beşiktaş'ın yeni transferi Joe Worrall, siyah beyazlı takımın kaçıncı İngiliz oyuncusudur? Buyurun, süreniz başladı.
Şöyle yapalım.
Cevabı en yakın olanı bu arada. Süre bitti. Kabul edeceğiz.
Eyvah.
Açalım cevapları.
Ah.
Skorer'den 7 cevabı geldi. Fanatik'ten 3 cevabı geldi. Efendim Joe Worrall Beşiktaş'ın 6.
Ah be, tam tutturuyordu Tuncay abi, ben 7 yaptım.
Bir şey söyleyeyim mi? Az
Ben 6 dedim
Evet.
yazdık ya.
biliyor musun?
Tuncay abi saydı çünkü
Az yazdık.
4 deseydim
bütün hepsini.
Çok
Ay, çok
olmayacak.
yazdık.
özür dilerim, 7.
Tamam.
7 mi?
7 mi?
7.
Tek attım. <laughs>
<laughs> Yine de siz kazandınız.
Abi ya.
7. Skorer'e.
Biz biraz daha.
Sayabilir misiniz?
Ha?
Sayabilir misiniz 7 futbolcu?
Ya
Dele Alli, Ox vardı.
Oo, aynen.
Worrall. Zaten 3 tane öyle geliyor.
Oxlade.
Alan Walsh var eskilerden. Şey var.
Ferdinand.
Wilson var. Ian Wilson ama İskoç'tu galiba. Bildiğim kadarıyla.
Tebrik ederim.
McDonald var. Eski.
Ya bak tek attık, gördün değil mi? Hani biz de bu kadar bilgiliyiz.
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Bir tık zor bir soru gelsin mi? Bundesliga'da bu sezon ilk devrede 36.41 kilometre hız ortalamasıyla en hızlı futbolcu kim oldu? İlk devrede sadece.
Sen biliyor musun? O mudur acaba?
Doğru yazdım bilmiyorum ama.
Yani tutabilir diye tahmin ediyorum ama
Süreniz azalıyor.
Yani hızlı.
Bittiyse alalım cevapları.
hızlı diye.
Siz yazdınız mı?
Alphonso Davies dedik ama.
Alphonso Davies dedi skorer.
Sane de olabilir.
Fanatik Sane dedi. İlk devrede efendim 36.41 kilometre hız ortalamasıyla en hızlı futbolcu Eren Dinkçi.
Evet. Biz değil.
Ah be.
Aa.
İkinize de puan veremiyorum.
Biz de şeyiz takip ettik.
Kazanacakmış gibi söyledi.
Şu anda da transfer gündeminde ismi geçiyor Eren Dinkçi'nin.
Aktüelite sorusu. Galatasaray'la anılıyordu, doğru.
Evet.
Vay be, güzel.
Çok da iyi bir performansı var Bundesliga'da.
İyi öğrenmiş olduk Nergis.
Öğrenmiş olduk.
Öğrenmiş oldunuz, aynen öyle.
Çok da güzel bir soruydu bu arada.
Hem eğlendiren hem öğreten bir yarışma aslında bu.
Muhtemelen yarışma.
Onu da belirtelim.
Bravo.
Aynen öyle.
Peki. Sivasspor'un sahasında attığı son 8 golün 7'sini kaydeden Rey Manaj kaç doğumludur? Buyurun.
Dün haberini girdim ya.
Kaç?
Ha, doğum tarihine değil mi?
Kaç yok? Doğum tarihi.
Doğum tarihini soruyorum, evet.
Yok yok.
Tam mı? Yani sadece yıl
Yok, yıl
Yakın olan da.
değil mi?
yazmanız yeterli.
5, 5, 5, 7, 7, yok.
Süre bitti.
Yok, hayır, hayır, hayır.
Biz yok, doğru.
Ya, yazmıştık, sildik.
Değiştir bari. Yazdık sildik de. Aynısını yazdık gene.
Alayım.
Aynısı.
1995.
Bu Skorer'den 1995 yanıtı geldi. Fanatik'ten 1997 yanıtı geldi.
6 gol oldu.
Çok yakın.
Doğru cevap 1997.
Oo, çok atmışlar.
Tekrar. 2-2 oldu.
Oh be, güzel, çok iyi.
Durum şu anda 2-2
Çok iyi.
Güzel, güzel.
oldu. Çok basit bir soru geliyor.
Doğru.
Ha.
İki tarafın yine bileceğine eminim.
Böyle rehavet oluyor insanda.
Böyle böyle kesin yanlış ya.
Bunu bileceksiniz, çok eminim buna.
Sorduğun yere bağlı tabii. Nereden? Hangi tarih?
Evet, geliyor sorunuz.
Evet.
Önemli olan yağmur yağdığı zaman şikayetçi olmak yerine yağmur yağdığını bilmek. Ama gerekirse de söylemek lazım. Yağmur yağdığını söylediğinizde beni ördek yerine mi koyuyorsunuz derlerse o adamın kendi şüphesidir sözleri hangi teknik direktöre aittir?
Tik attık ama Tuncay abiye güveniyorum.
Tekrar. Yok kesin. Net.
Saçma be. <laughs> Gösterme.
Pardon.
Yazdıysanız tamam, açalım.
<laughs> Yazdık.
Yazdık.
Süre de bitti zaten.
Eminiz cevabımızdan.
Skorer'den Şenol Güneş cevabı geldi. Fanatik'ten Şenol Güneş cevabı geldi. Emindim zaten iki tarafın da bileceğine. İki tarafa da birer puan daha veriyoruz.
Teşekkürler. Fatih Hocam'ın sormuş.
3-3 devam ediyor. Tamam.
Bonservis sorusu var mı Bellingham gibi?
Hepsini ezberleyip geldim.
Ufak bir ara verdik. O arada Tuncay Hoş dedi ki Nergis basit soruyorsun dedi.
Eyvah.
Bu beni kızdırdı.
Yandık ya. Yandık.
Bu beni kızdırdı.
Kızdırdık Nergis'i.
Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu'nun rekorlara geçerek kaldırdığı halter kaç kiloydu?
Kaç abi?
Hadi bakalım. Buyurun.
Abi sendeyim ben. Ne dersen kabulüm.
Diyorum.
Deneyelim. Ne kaybederiz?
Yok. Hayır.
Süreniz azalıyor.
20, 30.
Süre bitti. Buyurun açalım cevapları.
Of.
195 dedi skorer, 230 dedi fanatik.
Halen 3 katı olmasın.
Kendi ağırlığının 3 katını kaldırmış.
Bol. Evet.
190.
Hocam o kadar değil hocam.
192 dedim başta ya.
O kadar değil.
Başta 192 dedim yemin ederim.
Evet.
O zaman
Hocam o kadar değil.
Ya evet.
<laughs> niye yazdın?
Adana Demirspor'un golcüsü Mario Balotelli 200. golünü hangi karşılaşmada atmıştır? Buyurun, süreniz başladı. Kariyerinin 200. golünü kaydetti.
Türkiye'de mi attı?
Ben bunu bilemem.
Türkiye'de attı.
Bu soruyu bilemem.
Sorulduğuna göre Türkiye'dir.
Cevabını bilemem, söyleyemem. <laughs> Hiçbir şey diyemem.
Bu dönem TFF'de olmasın.
Süre bitti, süre bitti, süre bitti.
Çevirdim.
Evet.
Hayır, ciddi mi ya?
3 birlik maçta attı.
Adana Demir Kasımpaşa karşılaşması diyor.
Ankara Gücü.
Skorer Ankara Gücü Adana Demir karşılaşması diyor.
Sosyal medyadan takip ettim, herhalde doğrudur. Ne?
Efendim, Balotelli kariyerinin 200. golünü 86. dakikada Kasımpaşa'ya attı.
İşte bu.
Tebrik ederim.
Ah be.
Sosyal medyası.
Balotelli vurdu, gol oldu.
Bu soruyu iki tarafta bilecek.
Oo.
Eyvah.
Durumları biraz eşitleyelim ha.
İşe yaramaz.
Şampiyonlar Ligi kupasını 3 farklı takımda 4 kez kaldıran futbolcu kimdir? Buyurun.
Farklı takımda
4 kez kaldıran. 3 farklı takımda oynadı.
Kim o? O mu? Doğru, odur ya.
Süre azalıyor.
aklıma başka gelmedi yani.
Bu. Man United.
Süre bitti. Açalım cevapları.
Ben öyle düşünüyorum. Bu cevap bence doğru. Hayır, Ronaldo değil.
<laughs>
Ha.
Bir dakika.
Doğru.
<laughs> Tamam.
Seedorf doğru.
Emin değildik yani tam olarak.
Doğru söylüyor.
Olmamalı çünkü.
Atlet.
Seedorf.
Skorer fanatik dedi.
Tebrik ediyorum.
Ay fanatik dedi diyorum. Skorer Ronaldo dedi.
Fanatik güzel bir
Skorer bir de fanatik dedi. İşte.
Ronaldo iki farklı.
Seedorf doğru.
Evet, skorer Ronaldo dedi. Fanatik Seedorf dedi. Doğru cevap Seedorf.
Doğru.
Doğru.
Bravo. Tebrik ediyorum.
Harika.
Güzel cevap.
Bir dönem Beşiktaş'ta forma giyen Gary Medel'in en yüksek piyasa değeri kaç milyon euroya kadar çıkmıştır?
Oo.
Buyurun.
Hatırlamıyorum ya. Çıktı mı sence?
3 ay oynadı. 25. Ben öyle diyorum, bilmiyorum. Ben ortalama diyorum 42.
Süre azalıyor.
Bundan nokta atışı yapamayız.
Süre azalıyor.
Zor bir soru.
Zor bir soru hakikaten aynen.
Evet, süre bitti. Açalım.
Oo.
25 milyon euro dedi skorer.
Daha fazla olması.
Fanatik 42 milyon euro dedi.
Inter'e geldi acaba.
Evet efendim, Gary Medel'in en yüksek piyasa değeri sadece 13 milyon euroya kadar çıkmış.
Yüksek paraya mı geldi?
Gol. <laughs> Tamam.
İki nokta.
Gene 25 dedik ama olsun.
Farkı yine 2'de tuttuk. Güzel.
2 de tuttu.
Evet.
Güzel. Güzel.
Galatasaray'ın futbolcusu Barış Alper Yılmaz bu sezon kaç farklı pozisyonda oynamıştır?
Oo.
13 bence. Tamam. Abartılı çünkü biliyorum abi.
Süre bitti.
Fazla olmuş abi.
Açalım cevapları.
Oo, biz tek attık.
Oo.
Biz tek attık.
Skorer 6 dedi. Fanatik 5 dedi.
5-6 düşündük ama onlar da
Biz de
5 5 dedik.
bilemiyor.
5-6 düşündük. Eğer 10 numarada oynadıysa 6.
Oo, öyle olabilir mi?
Barış Alper Yılmaz tam 8 farklı
Ben 10 numarada oynamıştır diye saydım.
Oo,
pozisyonda
Oo!
Sayar mısın?
oynamış.
Son dakika.
Hemen sayıyorum.
Son dakika golü attık, ikimiz de bilemiyorduk.
Bu arada skorer'in puanı verelim. Sayıyorum. Sağ kanat, sol bek, sol kanat, sağ bek, ofansif orta saha, santrafor, defansif orta saha, merkez orta saha.
Defansif orta saha mı? Ne zaman oynadı ya?
Tam bir joker ya.
Tam bir joker.
Şaşırtıcı bir soruydu. Cevabına şaşırdım.
Bir Muslera'nın yerine göz dikmediği kalmış adam.
Evet.
İlk 5 yazdık. Sonra 6 yapalım dedik.
Hadi.
Evet.
İkiniz de bileceksiniz. Süper Lig'de bu sezon en fazla gol katkısı yapan orta saha oyuncusu kimdir? Evet. Basit bir soru. Bence bileceksiniz.
Bunun 10 asisti var.
Kim? Hajradinovic var şimdi.
Süreniz azalıyor.
Orta saha değil mi? Tamam bu ya.
Tamam bu.
İkisi de iki tane var hatta. Onu da Hajradinovic desene.
Onu kabul etmez.
Süre bitti.
Evet, tamam.
Skorer'den Szymański, Fanatik'ten de Szymański yanıtı geldi ve
Szymański.
10 asist.
iki taraf da doğru bildi.
Evet.
Bir ek daha yapayım.
Tebrikler.
Hajradinovic de 10 asiste çıkardı. O da doğru.
O bizim kafamızı karıştırdı ama gol katkısı olarak Szymański
Evet.
Hajradinovic de 10 asist yaptı.
fazla.
Bolluk farkı.
Egonu'nun blok yüksekliği kaç santim?
Aa, bak ne dedim sana?
Oo.
Ne kadar olabilir? 2.2.
Böyle diyorum.
Biraz da arttırsana. Heh, tamam bu.
Tamam. Böyle. Böyle.
Bence de bu.
Bence
Kafama yattı bu.
Şansınız yok.
Süreniz, bir saniye.
tek mi biliyorsun?
Süreniz bitti.
Oha.
Oo!
Ayda.
<laughs> 3.20 BMW.
Oo!
Yok ya.
<laughs>
Evet, iki taraf da aynı cevabı vermiş.
İkimizin de yanılması yok mu peki?
3.20 diyorlar. Cevabı verelim o zaman. 3.30.
3.30 ikimiz ama ikimiz de bildik mi sayılır şimdi?
Hadi ya, biraz arttırsaydık.
Yok.
Bence buna puan vermeyelim.
Buna puan veremiyoruz ya.
Puan vermeyelim, doğru.
Evet, buna puan vermeyelim.
Doğru, 21 olsa birisi alırdı, doğru.
Evet, buna puan vermiyoruz. Süper Lig'de En çok kırmızı kart görmüş olan futbolcu kimdir?
Ne zaman ama?
Süper Lig tarihinde mi bu sezon mu?
Tarihinde mi?
Tarihinde eski futbolcu.
Melo mu? Kim? Eski mi? Yabancı mı yerli mi ama?
Eski. Söyleyemem.
Aklına gelen var mı abi?
Ha? Çok mu gördü diyorsun?
Ki yani gördü.
Süreniz azalıyor. Süre bitti.
Var mı aklında başka bir şey?
Bitti süre.
Ben senin yanındayım, tamam.
Neydi o?
Melo.
Melo.
Neyse siz zaten boş, süre bitti.
Benim de aklıma o geldi ama.
Emre Belözoğlu geldi skorerden.
Ben Buğra'ya
Fanatik'ten
Türkiye'de oynamadı ya, bence o değildir.
güveniyorum.
Melo cevabı geldi.
Ama Süper Lig'de evet.
Çok oynamadı.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Emre değildir.
Melo oynamadı çok.
Söyleyeyim mi?
Ayman olabilir.
İkisi de değil.
13 tane kırmızı kartı var.
Çokmuş.
Kim o ya?
Emre Aşık.
Emre Aşık. Aa, tutturduk ama Emre'yi.
Aa.
<laughs>
Ya şöyle yapamıyor muyuz?
İsimden dolayı verelim puan ya.
Yarım puan.
Bu sezon Süper Lig'de en az 8 maç oynamış olup bu maçlarda ceza sahası dışından en fazla gol yiyen kaleci kimdir?
En az 8 maç.
19 şutun 7'si gol olmuş efendim.
En az 8 maç oynayıp mı? Niye en az 8 maçı özellikle belirtiyorsun? Yok muydu daha ya?
Şaşırtma yapmış olabilirim.
Abi aklında bir isim varsa yok.
Uzaktan mı?
Yani uzaktan. Benim aklımdaki bu.
Süre bitti. Açalım cevapları.
Ben uzaktan yediği için bunu koyduk.
Skorer Livakovic dedi. Fanatik de Livakovic dedi. Doğru cevap Livakovic.
Allah.
Geçen haberini yaptım onu.
Sen yaptın, dün yaptın.
Ben yaptım. <laughs> Ben yaptım.
<laughs> Spotluyu anlattı.
Peki.
<laughs>
Bir kale sorusu daha geliyor.
Tamam.
Süper Lig'de bu sezon kurtarış yüzdesi %86 olan kaleci kimdir? Buyurun.
O mu diyorsun?
Hı hı.
Eminsin değil mi? Ertaş olabilir mi? Yok değil mi?
Bu taraf çok emin yazdı ama hadi bakalım.
Bence bu. Hatta şöyle bir risk alacağım.
Tamam.
Tik mi attın?
Tik attım.
Süre bitti. Açalım. Muslera dedi skorer. Fanatik de Muslera dedi. Efendim, bu sezon Süper Lig'de %86 oranıyla en yüksek kurtarış yapan
Doğru cevap bir dakika. Doğru mu? Doğru değilse bir tahmin yapacağım. Doğru değil. Doğru mu değil mi?
Ertaç Özbir.
Heh.
Ertaç Özbir.
Gerçekten mi?
Ya bak dedim ben sana.
Ya.
Yemin ediyorum dedim mi? Buğra'ya dedim.
Çok açık oynuyor ya bir de olabilir
Yanlıştı ya.
Ertaş dedim Buğra'ya.
hakikaten ya.
Neyse tik de boşa gitti.
Ya söyleyecektim hatta, tahmin yapayım mı diyecektim.
Ertaç Özbir ya vallahi.
Ertaç'tı ya.
Evet, Buğra çok emin yazdı, duydum.
Üzdü.
Of, çok güzel oldu.
Bu, neyse
Ama yani ne bileyim
Evet.
olsun.
Muslera'dır dedim ya.
Olsun, nazarlık olsun.
Peki. Afrika Uluslar Kupası'nı son kazanan takım olan Fildişi
Tamam.
Hı hı.
Eyvah.
Sahilleri pardon.
Çok çalışmadım.
Kaçıncı kez bu kupayı kazanmıştır? Buyurun.
Haberini yaptım, buna gidip eminim.
Emin misin abi?
Evet, eminim.
Tamam.
Skorer 3 dedi, Fanatik de 3 dedi. İki tarafta doğru bildi.
Bak.
Tebrikler.
Tikimizi attık.
2-2'ye getirdi.
Set kırdılar.
Elimizden geleni yapacağız demişti Tuncay abi. Keyifli oldu yarışma.
Çok keyifliydi.
Tebrik ediyorum hepinizi.
Şöyle şampiyonu da gösterelim.
Ha, peki gayet
Adım adım ilerliyoruz.
Biz ne yazacağız?
gayet güzel.
<laughs>
Gönüllerin şampiyonu.
Gayet <laughs>
Güzel oldu ama güzel olan tarafı bugün iki tarafta tek attı.
Çok fazla soruya doğru cevap verdik bence.
Güzel tek yani
Çok keyifliydi hakikaten, müthişti.
Evet.
yakından ziyade hani tahmini şey ziyade direkt nokta atışı yaptı
Evet.
Evet, birazcık çok azdı yani bir tık kolaylaştırdım soruları ki motive olun diye.
iki takım. Evet, bu sorular bu tarz, bak bu tarz iyi ya.
Çünkü korkuyor bir sonraki hafta yarışmaya çıkacak olan yarışmacılarım.
Gerçekten bu tarz iyi. Bu tarzdan devam bence. Nergis Hanım bilmiyorum ama biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum tekrar, tebrikler.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Size de çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Gayet keyifliydi. Efendim yarışma programımızın bu haftada sonuna geldik. Hocam o kadar değil diyeceğiniz sorularla sizlerle birlikteydik. Hoşçakalın.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Herkes hata yapıyor. Herkes hata yapıyor hocam.